Kulle yevmin ve fî şe'n. Allah Teala her an bir şandadır. Allah Teala boş kalır mı? Haşa. Meşgul olur mu? Haşa. Nasıl olur? Sübhaneke ya men la yuşgilu sem'un an sem'un ve la şanun an şan. Birini duymak öbürünü dinlemekten kendisini alıkoymayan, bir işi yapmak öbür işi yapmaktan kendisine engel olmayan ve ya men la tugallitul mesail. Milyonlar, milyarlar, trilyonlar, trilyarlar, insanlar, cinler, melekler, felekler, balıklar, alıklar, hayvanlar, her şey bir anda isteseler kimin ne istediği kendisini şaşırtmayan. Öyle ya. File göndereceğini karıncaya gönderse karınca patlar. Karıncanınkini file gönderse fil ölür. Ve yâ men lâ teberramu bilhâhil mulihhîn. Zorlayanların, ısrarcıların ısrarlarıyla yorulmayan, bıkmayan. Adam elini kaldırsa sabaha kadar Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Milyon kere söylese yeter be der mi? O Ya Rabbi dedikçe ona ne der? Lebbeyk ya Abdi, lebbeyk, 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 lebbeyk. Buyur, buyur, buyur. Anana desen ana, ana, ana. Üçüncüde sus lan, yat aşağı. 5 kere baba de bak dayağı yer. Ne yapacak anam baban sabaha kadar seni mi dinleyecek? Yatmış aşağıya. İkide bir su ver, şunu getir, bunu götür. Kim takar seni ya? Kalk al. Hiç yorulmaz. Zorlayanlarla zorlanmaz. Münezzeh. O zatı tesbih ederim. Ziknâ berdâfike halâvete rahmet. Ey Allah'ımız, affının serinliğini, rahmetinin tadını tattır bize. Onu 3 defa da tekrar ediyorsun. Neden? Israrı sever. Allah Teala yuhibbul mülihhine fi'd-dua. Allah duada ısrarcıları sever. Öyle bir kere isteyene falan, bunun ihtiyacı yok. İster ver, ister vermeye gidiyor. Ama iki çok yalvaran ne diyor? Ben seni çok seviyorum. Hiç var mı böyle çok ısrar edeni seven? Allah'tan başka. Celle Celal, Celle Şanı, Amme nevalu, La ilahe gayru. Her an pişandadır. Yani devamlı her şeyi duyuyor mu şu anda? Kimler nerelerde ne konuşuyor? Duyuyor mu hepsini? Ne yaptıklarını görüyor mu? Hiç konuşmasa, kalbinden geçirse onlar da biliyor mu? Bir dakika sonra kalbinden ne geçirecek onlar da biliyor mu? Ne ya'lemu sirra aha. Sır kalbinde gizlediği, aha bir dakika sonra ne gizleyeceği. Kendi de bilmiyor adam bir dakika sonra ne gizleyeceği kalbinde. Şimdi Allah Teala bir şandadır. Şu anda bir iştedir. Allah Teala külle yevmin, her an ve zaman, hüve o Allah fi şen, bir şandadır, bir iştedir. Fakat Allah'ın işi bizim işimiz gibi midir? Ha, biz şimdi burada bir iş yaparken dışarıda ne olduğundan haberimiz var mı? Yok. Dinlerken konuşabiliyor muyuz? Konuşursak duyabiliyor muyuz? Yok. Birini dinlerken öbüründen bir şey anlıyor muyuz? Yok. Tek tek konuşun kardeşim, sus ya. Bir şey anlamıyorum ki, herkes konuştu mu bir anda ne olacak? İşte biz buyuz. Fahru Razi Hazretleri bu ayeti tefsir ederken cemaattan birisi dedi ona ki bir sorun var. Buyur. Şimdi ne iştedir dedi. Hadi bakalım. Hangi kitapta yazar? Çok da talebesi vardı. Müfessirlerin imamıdır. Dedi bana yarına kadar müsaade et. Peki dedi. Şimdiki hocalar olsa atar bir şey hemen. Şimdiki hocalar ne yapar? Adam bir şey sordu mu o da bilmem derse ayıp olur. Onun için ne yapar? Atar bir şey. Ama Fahru Razi gibi alim olursa ne der? Yarına kadar müsaade et. İmam Malik'e 40 soru soruldu. 38'ine bilmem dedi. 38'ine bilmem dedi. Şimdi bir hocaya 40 soru sorulsa 38'ine bilmem dese hepiniz onu azledersiniz. Ne cahil adammış. E böyle sizin görüşünüz, kıstasınız, teraziniz böyle. Ya adam araştırması lazım belki. Bir hal vuku buluyor, bir mesele zuhur ediyor. Aklında hazırı yok. Kitaptan inceleyecek. Bunda ne ayıp var? La Resul ilm. Bilmem demek ilmin yarısıdır. Bir rivayet sülüsül ilm, ilmin üçte biri. Ebu Yusuf'a sordular, bilmem deyince dedi bu kadar beytülmaldan maaş alıyorsun, ayıp değil mi bilmem diyorsun. Dedi ben bildiğimin maaşını alıyorum. Bilmediğimin maaşını alsam devlet bütçesi yetmez dedi. O kadar yukarı çıkmışsın da nasıl bilmem diyorsun dedi. Ben ilmime göre çıktım 2 metre dedi. Cehaletime göre çıksam arşa dayanmam lazım. Yarın oldu geldi. Bir şey bulamadı. Sabaha kadar da uyumadı. Bir kitapta da bir şey yok. Allah Teala şu anda ne istedi diyor. Dedi yarına kadar müsaade istedi bir daha. Oldu 3 gün. Çok üzülünce efendim uykuları kaçınca efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasına geldi. Zuhuratına geldi. Ya imam bilemedim mi? Bilemedim ya. O zaman söyledi. Yebde'u ve la yubtede'u yerfa'u ekvamen ve yada'u ahir. Ne demek? Yebde'u hangi ne iştedir? Muttasıl icattadır. Devamlı yaratıyor. Bak şu anda konuşuyorum. Konuştuğumu kim yaratıyor? Sen nefes alıyorsun. Nefesini kim yaratıyor? İçinde dışında bu kadar mekanizma çalışıyor. Hepsini kim çalıştırıyor? Bir an bıraksın. Alemleri bir an bıraksın. Gökler yerler ne olur? Hercü mercü. O kadar otlar bitiyor. O kadar rüzgarlar esiyor. O kadar dalgalar oluyor. He? Dünyada neler oluyor şu anda? Yerin altında neler oluyor? Üstünde neler oluyor? Göklerde neler oluyor? 18.000 alemde neler oluyor? Hepsini kim yaratıyor şu anda? Şu anda o yaratıyor. Şu anda. Devamlı o yarattı. Suyu yarattı başka. İçmeyi de o yaratıyor. Yaratmasa içemezsin. İçindeki hazmını da o yaratıyor. Devamlı icattadır. Ne iştedir? Kendisine hiçbir değişiklik olur mu? Olmaz. Değiştirir, değişmez. Bir takımlarını yükseltir, bir takımlarını alçaltır. Allah yükselttiklerinden eylesin. İslam'la yükseltir, ilimle yükseltir, takvayla yükseltir. Ha bir kısımlarında maddi bakımdan parayla, dünyevi bakımdan yükseltir. Rütbeyle yükseltir. Değil mi? Görevle yükseltir. Bir takımlarını alçaltır. Kralları fakir eder, fakirleri kral eder, köleleri vezir eder. Değil mi? Padişahları rezil eder. Eder. Bir takımlarını yükseltir, bir takımlarını alçak eder. Devamlı adeti bu. Hemen uyandı, bunu çok sevinçle karşıladı. Geldi, baktı o zat duruyor yine. Buldu mu dedi, buldum dedi. Ne oldu? Yebde ve la yubtede. Yarfa'u ekvamen ve yadâ ahari. O da salli alâ men allemek. Sana bunu öğretene salavat oku bakayım dedi. O nasıl bir soranmış ki Resulullah'ın ona öğrettiğinden de haberi oldu. Dedi bunu öğretene salavat getir. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ aleyhi ve sahbihi. Meclislerimiz hep salavat meclisi olsun inşallah. Men salli aleyye merra lem yebqa min zenbihi zerra. Bir salavat getirenin günahından zerre kalmaz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Sahbihi ve sellem.